Merhaba gençler. Beraber şu eğik yatağı beraber modellemesini yapalım. Öncelikle ne yapacağım onu anlatayım. Öncelikle bakın şu gördüğünüz kısmın çizimini yapacağım. Daha sonra şu gördüğünüz kısmı oluşturacağım. Daha sonra kenarlarını yuvarlatacağım. Şu kanalı oluşturacağım. Daha sonra delikleri delip filletleri atıp şeklini bitireceğim. Öncelikle bakın ön düzlem yani front plane'e geldim. Sketch dedim. Bakın şu profili oluşturuyorum. Buradan bir tane normal köşeye dikdörtgen aldım. Bakın şurayı çizdim. Aynı şekilde bakın bir kez line yapacağım. Bir tane line aldım. Bak şöyle gelmiş. Şu şekilde gelmiş. Şöyle. Şöyle bakın alttan yakaladım. Bakın şu an bakın ne yaptım? Şeklimi oluşturdum. Taslak olarak. C T L'ye basarak bunu tıkladım. Bu çizgiyi tıkladım. Dedim ki paralel yap. Bunu tıkladım, bunu tıkladım. Dedim ki bunu da paralel yap. Şimdi ölçü vereceğim. Smart Dimension'a geldim. Bakın şu alt tarafın ölçüsü yüz kırkmış. Bakın şurayı tıklıyorum. yüz kırk olarak bakın ne yaptım? Ölçüsünü oluşturdum. Bakın şunun mesafesi seksen milimetreymiş. Bakın şu şekilde X'te değil Y'de bakın ne yapıyorum bakın. Direkt çizgiye paralel çekiyorum bakın. seksen olarak bakın burayı oluşturdum. Aynı şekilde şunun boyuna bakıyorum. Burası kaçmış? elli artı otuz iki bakın dairemin yarıçapı ne yapar? seksen iki yapar. Bakın dikey yatay çekmiyorum. Dikeye çekmiyorum. Bakın tam çizgiye paralel çekiyorum. seksen iki. Şimdi kalınlıklarına verelim. Bakın şu anın kalınlığı on sekiz. Şu anın kalınlığı yirmi üç, on beş. on sekiz, yirmi üç, on beş. on sekiz. Şurası. Bakın yirmi üç. Şurası. yirmi üç. Bakın burayı oluşturdum. on beş de burası. on beş de burası. Bakın şu an bitmedi. Bakın hala mavi çünkü. Bakın neye eksikmiş? Bakın tuttum. Görüyor musunuz? Sağa sola oynuyor. Yani açısı yok. Açı vereceğim. Bakın açısına. altmış dereceymiş. Smart Dimension'a geldim. Bu çizgiyi tıkladım. Burayı tıkladım. Bakın ne yaptım şu açıyı altmış olarak. Gördüğünüz gibi oluşturdum. Bakın ne yaptım? Yan profilini oluşturdum. Şimdi ne diyeceğim? Features. Extrude'e bas diyorum. Kalınlık ver. Bakın nereye kalınlık vereceğim? Bakın şuradan Select Contour olan yeri tıklıyorum. Tıklamasına da geliyor ama siz yine tıklayın. İşiniz garanti olsun. Bakın şu boşluğu, şu boşluğu seçtim. Bunun şimdi kalınlığı kaç? Bakın buradan da altmış dört buradan da yapabilirsiniz. Görüyorsunuz bu kalınlık kaçmış? altmış dört. Bakın şurada R otuz iki ya. iki katı ne yapar? altmış dört. Oradan çıkartabilirsiniz. altmış dörte bakın ne yaptım? Oluşturdum. Ve onayladım.
Bakın şu tepe kısmı gördüğünüz tam yuvarlak. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Bakın şuradan fillet diyorum. Fillet'e geldim. Bakın en sonunda fillet tipi diyor. Fillet type. En sondaki fillet'e tıkladım. Bakın items fillet'e geldim. Birinci olarak şurayı seçtim. İkinci olarak buna teğet yüzey. Şurayı seçtim. Üçüncü olarak da buna teğet yüzeyi seçtim. Yani şurayı seçtim. Ve onayladım. Bakın ne yaptı? Burayı otomatik kendisi gördüğünüz gibi yuvarlattı. Şimdi geldim şu gördüğünüz kısmı oluşturmaya. Bakın yüzeyi işaretliyorum. Sketch dedim. C T R sekizde karşıma aldım. Bakın buraya bir tane merkez dikdörtgen çiziyorum. Center rectangle. Tam buraya çiziyorum. Şu ortasına çizdik. Resmi şöyle köşeye alayım. Hı. Şimdi şeklime bakıyorum. Mesafe bulacağım şimdi. Bunun buraya mesafesi kaç? on dört artı üç ne yapar? on yedi. Bakın ne yapıyorum? Burayla burası arası mesafe kaçmış? on yediymiş. on yedi olarak bakın yazdım. Bakın bunu ortalayacağım. Bunu nasıl ortalıyorum? Bakın şu bunun ortasındaki noktayı tıkladım. C T R'ye basarak bu noktayı tıkladım. Dedim ki horizontal yatayda hizalı. Bakın ne yaptı? Direkt aynı hizaya geldi. Şimdi buna ölçü vereceğim. Bunun ölçüsü kaç? Buna bakacağım şimdi. Bunun ölçüsü hesaplayalım. otuz, on sekiz eksi üç, on beş. on beş de burası ne yaptı? altmış. Şu an boyu kaçmış? altmışmış. Buradan çıkardım. Geldik şu kısma. Buranın boyu kaçmış? Bakın çapı otuz altı ise buranın boyu da kaçtır? Genişliği de otuz altıdır. Bakın burayı da bulduk. Bakın tam tamına hale geldi. Şimdi şuradan geldim. Corner Rectangle'dan köşeli dikdörtgenimi aldım. Bir tane buraya çizdim. Bakın bir tane de buraya çizdim. Şimdi bunların kalınlıkları kaçmış? Ona bakalım. on sekiz eksi üç yani ne yapıyor? Kalınlığı on beş yapıyor. Bakın on beş burasıymış. on beş de burası. Bakın bunlarda ne yaptım? Gördüğünüz gibi oluşturdum. İkisini yaptık. Şimdi geldik buna kalınlık vereyim. Bak, önce alt tarafa kalınlık vereceğim. Şimdi alt tarafın kalınlığını hesaplayalım. Kaçmış kalınlığı? Bakın elliden yirmi beş artı on sekiz çıkaracağım. Ama şöyle yapalım. F A eksi bas dedim. Nereye kalınlık vereceğim? Şuraya, şuraya, şuraya hepsine versin. Gerek yok ama verelim yine de. Bak ne diyeceğim şimdi? elli eksi elli eksi bakıyorum şeklime. yirmi beş eksi on sekiz. yirmi beş eksi on sekiz. Bakın yedi milimetreymiş. Bak yedi olarak direkt verdim burayı. Bakın ne yaptı? Burası oluştu. Şimdi bakın az önce yaptığım skeci kullanacağım. Nasıl kullanacağım bunu? Bakın unsur ağacında en son yaptığım kalınlık verme işleminin yanındaki oku tıklıyorum. Bakın sketch ikiye bir kere tıklıyorum. Bakın ölçüler burada görünecek. Şimdi ne yapıyorum? Ext'e basıyorum, kalınlık ver. Nereye kalınlık vereceğim? Buraya ve buraya kalınlık vereceğim. Kalınlık kaçmış hesaplayalım. on sekiz, yirmi beş, on sekiz buradan çıktığı zaman elli. Bakın full kalınlığı elli. Bakın en altta ne yapıyorum bunları? elli yazdığım anda bana full kalınlığı verdi.
Şöyle tekrar hesaplayalım. on sekiz. En alttan geleceğiz şimdi. on sekiz, on sekiz burası elli. Tam elliye denk geliyor. Evet. Şimdi geldik burayı yuvarlatmaya. Bakın az önce yaptığım işlemin aynısını burada yapacağım. Fillet'e geldim. Full round fillet en sondakini seçtim. Buraya, burası, buraya, ona teğet yüzey. En alttaki boşluğa da o öbür teğet yüzeyi seçtim ve onayladım. Bakın oluştu gördüğünüz gibi. Aynısını diğer taraf için yapacağım. Fillet'e geliyorum. Bakın buraya, şurası, buraya bir sonraki şurası, burayı da şurayı seçtim ve onayladım. Bakın buralarda oluştu gördüğünüz gibi. Şimdi geldim. Şu kısımlar, çıkıntılar oluştu. Bak şurada üç bin çıkıntı var gördünüz mü? Onu yapacağım. Bakın yüzeyini işaretledim. Sketch dedim. Hemen buraya bir tane daire çiziyorum. Merkezi buraya olan bir tane daire bakın. Çizdim. Bakın tam tam değil ama yine bir ölçü verelim. Tam tamını yapalım. otuz altı bakın verdim. Bakın şimdi bunu ölçü verelim. F altı eksi bastım. Kalınlık ver. Bunu ölçü ver. Bunun ölçüsü kaç? üç milimetre. Onayladım. Ben aynı sketch'i karşı taraf için kullanacağım. Bak en son yaptığım işlemden yandaki oku tıklıyorum. Sketch üçü bir kere tıklıyorum abi, bir kere. Daha sonra extrude, extrude'e bas dedim. Kalınlık ver. Bakın şu from yazan yere tıklıyorum. Surface diyorum. Yani buradan başla. From sen dandan demek. Yüzeyden başla. Hangi yüzeyden? Şu yüzeyden. Bakın şuradan yönünü değiştirdim ve onayladım. Bakın gördüğünüz ne yaptım? Bakın oluşturmuş oldum, gördünüz mü? Basit bir yöntem. Şimdi bu deliklerini dedim bunu. Yüzeyi işaretledim. Sketch dedim. Bakın hiç karışma bile almıyorum. Direkt merkezini buldum. Bakın üzerinde az bir şey bekledim. Yanlış tuttuk merkezini. Tekrardan yapalım. Tıkladım. Bakın üzerine bekliyorum. Bakın bir iki saniye. Hemen merkezi bana gösteriyor. Merkezden yakaladı şimdi. Kaç mesela bunun çapı? Bakıyorum hemen çapına. Çapı on sekizmiş. Bakın ne yaptım? Burayı tıkladım. Ne yaptım? on sekiz dedim. Bakın F A T S extrude cut dedim, çıkar. Bakın tur al diyorum. Sonuna kadar çıkar. Ona, onayladım. Bakın ne yaptı? Sonuna çıkardı. Ama bazen ileride değişiklik yapmak gerekirse sıkıntı olabilir. O yüzden şöyle yapalım. Sonuna çıkarmayalım. Edit Features dedim. Bakın unsur düzenle. Bakın tur al demiyorum buraya. Up to surface diyorum. Belirttiğim yüzeye kadar çıkar. Bakın şu yüzeyi seçtim ve onayladım. Bakın ne yaptı? Buraya kadar çıkarttı. Geldik şu kısmı oluşturmaya. Bakın şurada havşa demiş ama bu kademeli deliğe benziyor. Pek eğim, eğim yok gibi ama. Her neyse biz normal kademeli delik yapalım burayı. Yüzeyi işaretledim. Sketch dedim. Bakın bir tane buraya daire çiziyorum. Tam buraya bir daire çizdim. Dairemin çapı otuz iki.
iki. Yani eğim isterse de bu eğim açısını verir, havşa açısı kaçsa ona göre eğim de yapabilirsiniz. F altı extrude cut diyeyim, çıkar. Bakın derinliği dokuzmuş. Şuraya dokuz yazarsınız. Eğer açı isterse şuradan açı verebilirsiniz. Kaç derece açıyla yapacaksa bunu. Havşa dediğine göre bir açı vardır büyük ihtimalle ama burada nasıl bir havşa? Normalde kırk beş derece ama bu kırk beş derece çok ufak bir değer denk geliyor. Yani mantıklı bir şey değil. O yüzden ben burada açı vermeyeceğim. Düz olarak kademeli delik gideceğim ben burada. Bakın dokuz milimetre derinlik deldim. Şu yüzeyi işaretledim. Sketch dedim. Şuradan geliyorum. Buraya geldim. Bakın çapı kaçmış. Delik çapı da yirmiymiş. Delik çapı da yirmi. Yine bakın ne yaptım? Delik çapını yaptım. Features dedim. Extrude cut dedim. Ne dedim buraya? Up to next dedim. Veya dediğim gibi o şekilde açılı da verip bu deliği ters de delebiliriz. Mesela şöyle yapabiliriz. Mesela onu iki türlü yapayım. Kademeli delik yapayım, de normal havşalı yapalım. İkisini görün. Edit Features dedim. Bakın. O değildi. Pardon, en alttakiydi. Kademeli hangisi? Bir sonraki yani şu. Bakın geldim. Edit Features dedim. Bakın açı verdim. kırk beş derece. Onayladım. Bakın bunu en son yaptığım işlemi iki taraflı deliyorum. Features extrude cut dedim. Bakın mid plane iki taraflı del. Şöyle. Bak, bu şekilde de oluşturabilirsin ama biraz bana bu mantıklı geldi. Diğeri daha mantıklı. Geri alıyorum C T R Z ile. Çünkü o şekilde ona benziyor zaten. Bu şekilde yaptık. Şimdi geldik şu gördüğünüz kısım oluşturmaya. yirmi üç derinliği de dört olan. Bakın şu yüzeyi işaretledim. Sketch dedim. C T R sekizde karşıma aldım. Hemen şuraya bakın. Center Rectangle çizdim. Merkez dikdörtgen. Merkezi bulan bir tane dikdörtgen çizdim. Smart Dimension'a geldim. Bakın genişliği yirmi üçmüş. Bakın genişliği yirmi üç olan bir tane dikdörtgen çizdim. Bakın derinliği dört milimetre. Bakın merkez olduğu için buna direkt sekiz verdim ki dört aşağı dört yukarı otomatik kendisi oluşuyor. Bakın şu oluştu gördüğünüz gibi. Ne diyeceğim şimdi? Features diyeceğim. Extrude cut dedim. Bakın buraya turu al dedim direkt. Sonra çıkarsın. Önemli değil. Nasıl boylama çıkacak bu. Bakın ne yapıyor? Şeklim oluştu. Büyük ihtimalle bu kademeli delik. Gördüğünüz gibi kademe şekilde iniyor. Geldik şu kısmı oluşturmaya. Yüzeyi işaretledim. Sketch dedim. C T R sekizde karşıma aldım. Bakın şu kısmı oluşturacağım hemen. Center line'ımı aldım. Hatta burada yeni komut göstereyim. Bakın bir tane eksen çizdim ortaya.
Ekseni tıklıyorum. Tools'tan Sketch Tools'tan pardon, ekseni yamuk mu diyor? Doğru eksenim. Ben buradan geliyorum, tekrardan göstereyim. Tools Sketch Tools'tan Dynamic Mirror diyorum. Bak şimdi bu tarafını ne yaparsam karşı aynısını yapacak. Buradan başlıyorum. Şöyle gelmiş gördüğünüz gibi. Şöyle açılı. Bak görüyor musunuz? Ne yaptı? Bak karşı aynısını yaptı. Yani bir hamlede yani bir daireden simetriklik vermekten kurtulmuş olduk burada. Şimdi açısını vereceğim, buranın açısını. Bakın şu açı otuz dereceymiş. Dışarıdan vermiş açısını. Şuraya bir eksen çizeyim. Şöyle. İşlem kolaylığı açısından. Şu açı otuz dereceymiş. Şöyle uzattım. Bak otuz olarak yazdım. Genişliği kırk milimetreymiş. Ben bir saniye geri alıyorum. Yanlış yere tuttuk. Genişliği kırk milimetre. Bakın derinliği kaçmış? altı. Şu genişlikte altıymış. Ben altı olarak yazdım. Bakın oluştu gördüğünüz gibi. Ne diyeceğim? Features Extrude cut dedim, çıkar. Bakın blind yazanı tıklıyorum. True al dedim ve onayladım. Bakın bu kısımda oluştu gördüğünüz gibi. Yani buraya da yaptık. Şimdi şu delikler kaldı. İki tane delik var D onluk. Bakın hemen havşanın bittiği yerden, yani kademeli deliğin bittiği yerden yirmi beş aşağıda, yirmi beşteki arası mesafe. Yüzeyi işaretledim. Sketch dedim. C T sekizde karşıma aldım. Bakın center line'ımı aldım. Bakın bir tane bu şekilde, bir tane şu şekilde center line çizdim. İşlem kolaylığı açısından. Bir tane daire buraya, bir tane daire buraya çizdim. D olmuş. Bakın ne yaptım? Çapını on olarak verdim. C T L'ye basarak bunu tıkladım. Bunu tıkladım. Dedim equal, bunu da on yap. Smart Dimension'a geldim. Bakın yirmi beş burası. yirmi beş de burasıymış. Bakın ne yaptık? Oluşturduk gördüğünüz gibi. Ne diyeceğim şimdi? Features Extrude cut dedim. Bakın buna da up to next diyeceğim bir sonraki yüzeye kadar. Bakın oluştu gördüğünüz gibi. Şeklim bitti. Sadece filletlerim kaldı. Onları yapalım. Başka bir şey var mı? Şöyle bakıyorum. Yok. Fillet diyorum. Fillet'e geldik. Bakın normal filletimi aldım. Nerede var fillet? Şurada varmış. Şurada varmış. Bir tane de şurada var. Yani bir tane de şu köşede var. Başka var mı? Yok. Bu kadar. Kaç? altı milimetre. Bakın altı yazdım şu kısma. Onayladım. Bakın oluştu gördüğünüz gibi. Daha sonra diyor ki köşe kavisleri iki milimetreymiş. Bakın şu yüzeyi işaretliyorum.
Fillet diyorum. Tam komple o yapacak büyük ihtimalle. Çünkü teğet olan yüzeyleri ki yaptığım zaman onayladım. Tam komple yaptı gördüğünüz gibi. Tüm köşeleri aldı kendisi otomatik. Başka bir şey var mı? Yok. Şeklim bu kadar gördüğünüz gibi. Şu şeklimiz bu. Sorusu olan varsa özelden sorabilir. Teşekkür ederim.